Sevgili Hataylılar, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. otuz bir Mart seçimleri yaklaşıyor ve Hatay iki bin on birden beri olağanüstü büyük bir felaketi yaşıyor. Bir demografik deprem yaşadı. Yüz binlerce Suriyeli Hatay'a yerleşti ve onlarla birlikte olağanüstü büyük sorunlar yaşamaya başladı Hatay. Onlarla birlikte terör Hatay'a taşındı. Onlarla birlikte ekonomik sıkıntılar yoğunlaştı. Güven ortadan kalktı ve sonra bunu iktidarın ihmallerinin bir sonucu olarak deprem sonrasında gerçekleşen depremin ve ihmalin birlikte neden olduğu felaketi izledi. Şimdi Hatay'da deprem sonrasında durum çok daha vahim ve Hatay'ı bu yaşadığı krizden çıkartabilecek bir tek Zafer Partisi var. Çünkü bir tarafta AK Parti zaten depremi ve demografik depremi önleyemeyen, adeta kolaylaştıran iktidar. Öbür tarafta bunu ses, sessiz bir şekilde seyreden Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti. Hayır. Bu ikisine de artık son. Bunların Hatay'a ve Türkiye'ye verebilecekleri hiçbir şey yok. Artık Hatay'a zafer zamanını getirmek lazım. Bu Hatay için büyük bir fırsat. Sevgili Hataylılar, kaderinize sahip çıkın, zafer deyin, Hatay'ı geri alın.